Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bay Oyuncu. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Kevin 1545 modu nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu videoyu çekerken bayağı bir zorlandım. Çünkü telefonum geçen gün tamirden yeni çıktı. Bayağıdır bir 2-3 gündür video gelmiyor. Bir günde olabilir, pek bilmiyorum. Telefonumda arızalar, sıkıntılar vardı. O yüzden telefonumu tamire götürdüm. O yüzden video gelmedi. Ama şimdi Kevin 1545 modu nasıl yapılır onu göstereceğim. Hazırsanız videoya geçelim ama ilk önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzun konusu ne olsun yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. İlk önce size bu gösterdiğim bu MAM uygulamasına girin. Şu MAM. Bakın bu MAM uygulamasında istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz yani. Mesela salladım. Siz çanta modu yapacak mısınız? Çanta yapabilirsiniz. Ama onun için bazı ya dosyalar lazım ya da şey gerekiyor. Fotoğraf falan gerekiyor. Ben uygulamaya gireyim, hemen dönerim. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Ama bir saniye, ben ilk önce telefonumun ayarlarından reklamları kapatacağım. Şöyle bağlantılar. Şuraya girelim. Bunu bilgisayara çekiyoruz. Tamam. Tamam, bu ayarlardan yaptığım şey telefonumun çıkalım. Tamam, başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce MAM uygulamasını indirin. Ama bilmiyorsanız göstereyim bakın. Şu yukarıdaki 3 çizgi var ya. 3 çizgiye tıklayın arkadaşlar. Sonra bakın biraz aşağı iniyorsunuz. Biraz aşağı inin. Neredeydi o? Bakın burada dil var ya arkadaşlar, dil. Dile tıklıyorsunuz. Burada istediğiniz şey var arkadaşlar. Neredeydi o? Mesela burada Turkish vardı. Türkçe dili nerede onu bilmiyorum. Aynen Turkish burada. Türkçeyi seçin ki daha rahat anlayabilirsiniz. Amerikanlılara da söyleyeyim. Bazı videolarımı yakında şey yapacağım. Böyle dublajlı yapacağım. Onu daha sonra anlatırım. Evet, şimdi ilk önce Kevin 1545'in skinlerini yani kıyafetlerini falan yapmayı düşünüyorum. Evet, ben buna tıklıyoruz arkadaşlar, bakın. Hayat zombi kafasına tıklayın. İsmi Yazabilirsiniz. Ama ben ne olur ne olmaz diye Kevin 1545 dönüş yazacağım. En kolayı bu benim için. Bu daha kolay arkadaşlar. PA 2 nokta kısmına istediğinizi yazabilirsiniz. Sallayabilirsiniz mesela. Ama ben ne olur ne olmaz diye daha açık olur diye kısaltma yazacağım. K1545D, yani Kevin 1545 dönüş diyor. Şimdi burada doku var arkadaşlar. Biz buradan bir doku seçeceğiz. Durun ben şunları sileyim. Kardeşim benden bir ara Ben 10 modu yapmamı istemişti. Ben yaptım ama beceremedim bunu yaparken. Bunlar kalmıştı. Şunları sileyim. Ben şunları sileyim arkadaşlar. Bir saniye. Tamam. Bu tung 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 soru kalsın. Onun da videosunu başka bir zaman yaparım. Hatta bunu koyalım. Şimdi bunun rengini falan değiştireceğim arkadaşlar. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Ama ben Kevin 1545'in normal ana rengi mavi diye onu koydum arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Gözleri kırmızı renkteydi. O yüzden ben de kırmızı göz yapıyorum. Saçı biraz farklı bir renkti. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tamam, ben onun saçını böyle yapabildim. Şimdi Kevin'in ağzında böyle garip bir şey vardı diye hatırlıyorum. Ne bu? Ha. Kanalımda bir yorumda arkadaşlar, boş verin. Kevin 1545'in ağzı ben böyle biliyorum ama ben böyle biliyorum yani. Dalga geçmeyin yine de. Burada deri diyor. Derinin yanında değiştirmek diyor bu. Ona tıklayın arkadaşlar. Hafızaya bakayım da hafızada niye bu kadar çok şey var ki? Hafızada niye bu kadar çok şey var anlamadım. Neyse. Burada özel görünüm seçin diyor ya arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Burada dosya ya da galeri diyor. Siz galeriye tıklayın. Galeriye basın. Ben buradan bir yarım saat önce Kevin'in skinlerini, bir de kılıcını, bir de çarpı işareti aldım, kaydettim. Onu yapacağım. Bir de üstüne Kevin 1545'in heykelini de yapacağım. Bir sonraki videoda ise bu yaptığım Kevin 1545 modunu da test edeceğim arkadaşlar. Yani size göstereceğim. Linkini verir miyim ondan emin değilim.
Kevin'in
Ben Lily'yim, kişisel AI partneriniz. Sizinle hiçbir sınır olmadan etkileşime girebilirim. Her zaman, her yerde. Gerçek olan nedir zaten? Bence AI insanları yerinden etmeyecek. Biz sadece yeni bir
var anlamadım. Kapat şunu. Neyse. Şimdi dayanıklılığı diyor. Yazabilirsiniz. Ben buraya kırılması zor olsun diye sonsuzluk yapacağım. Yani 9999 yapıyorum arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Neyse. İşçi birlik yani oyundaki yaptığınız şeyin, eşyanın ya da kıyafetin falan tarifi. Ben tarifi kapatıyorum. Siz isterseniz ekleyebilirsiniz ama ben eklemeyeceğim. Model düzenleyiciye giriyoruz. Şimdi burada edit yazıyor ya. Edit. Sonra paint var. Yanında paint yazıyor. Paint'e basın. Karşınıza böyle bir ekran çıkabilir. Eğer çıkmazsa buna basın. Sonra şu 64 çarpı 32 var ya. Ona basın. 32'yi 64 yazıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir Kevin 1545 skin'i. Bu arada bunun ağzı mavi gibi bir şeymiş. Çok değişik bir şey bu. Şöyle kolunu kalın kollu yapacağım. Şöyle yapalım. Bence gayet mükemmel bir kol oldu arkadaşlar. Şimdi bunu kaydediyorum. Kevin 1545 skinimiz yani kıyafetimiz bitti arkadaşlar. Allah nereye gittim ya? Bir saniye. Ben bu arkadaşımıza sonra cevap vereceğim arkadaşlar. Ben bu videoyu normalde canlı yayın olarak yapacaktım. Ama şey oldu. Neydi o da? Ben bunu canlı yayın yapacaktım ama adını unuttum ya. Ha, benim abonem azdı. Yani ben bu kanalı yeni açtım ya. Normalde canlı yayınlar 50 abonede yapılıyor. Ama ben bir türlü 50 aboneye ulaşamadım. O yüzden şu anlık bu videoyu yapıyorum. Devam edelim çünkü videom bayağı bir şey oldu, uzadı. 8-9 dakika oldu neredeyse. Neyse şimdi arkadaşlar Kevin 1545'in kızgın skinini yapacağız. Allah yanlış oldu ya. Yanlış oldu arkadaşlar, bir dakika. Şimdi bu nereden oluyordu pek hatırlamıyorum. Neyse şöyle gidelim o zaman biz.
Tamam. Tekrardan şu beyaza tıklıyorum. Tamam. Son olarak da böyle. Yani Kevin 1545'in kanlı karakterini yapıyorum. Kızgın Kevin 1545 dönüş diyoruz. Tamam. Şimdi buraya da aynı. Ben kısaltma yapacağım. KK 1545 D. Hani kızgın Kevin 1545'e dönüşme. Az önce de gösterdiğim gibi galeriye tıklıyoruz. Buradan kızgın Kevin'in sesini, karakterini seçeceğiz. Siz isterseniz buraya tarif ekleyebilirsiniz. Ama ben eklemekten pek hoşlanmıyorum. Ondan dolayı böyle yaptım. Şimdi tekrardan buna geliyoruz. Yani 30 bir dakika ya da bir dakika. Ben bunu böyle yapacağım. Şimdi bu sefer kalın Kevin geliyor. Tamam. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Ha, gözleri beyazmış. Gözleri yanlış yapmışım. Kafam da karışıyor ya son zamanlarda. Neyse, şimdi Kevin 1545'in heykel halini yapıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Heykel Kevin 1545. Heykel, bazı tahtadan heykeller tahta rengi olduğu için ben böyle kahverengi bir rengi kullanıyorum. Siz isterseniz başka renkler kullanabilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlıdır. Ben böyle yapması daha kolaydır diye öyle yaptım. Şimdi böyle böyle Kevin'a da bir ağız yapalım. Tamam, daha hoş durdu. Bunu da böyle yapalım. Tamam, benim bildiğim Kevin heykelinin tipi, suratı böyle. Heykel Kevin 1545 dönüş. Bunu silelim. HK 1545 D diyoruz. Şimdi buraya giriyorum. Buradan heykel Kevin'i seçiyoruz arkadaşlar.
Böyle yapalım. Burada biraz hızlı yapıyorum çünkü videonun çok uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Çok mu ileri gitti acaba ya? Yok, tamam normalmiş. Şimdi bu heykeli yaparken bir tıkçık zorlanabilirim arkadaşlar. Çünkü nedenini göstereyim isterseniz. Şimdi normalde heykel 15-45'lerin böyle kafasında genellikle şey olur. Ay kafası diyorum. Altında bir blok olur. Bu bloğun üstünde oluyor genellikle. Bunu böyle yapıyorum. Bunu böyle yapalım. Şöyle. Son olarak bacaklarını havaya kaldırıyorum. Şimdi ben bunu böyle nasıl yapacağım? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada siz göğsüne böyle basılı tutuyorsunuz. Tamam, basılı tutun. Burada copy, paste, duplicate falan diyor. Siz burada duplicate'ye basın. Duplicate. Şimdi mavi oka böyle basıyorum. İki tane Kevin 1545 göğsü oldu. Yani bu kopyalıyor. Bildiğiniz gibi. Şöyle yapalım bunu. Tamam. Bu aşağıdaki bu oka basın. Şimdi bunu büyütüp küçültebiliriz. Bunu şimdi böyle yapıyorum. Biraz daha uzatalım. Çok uzun oldu. Tamam. Şimdi bunu alıyoruz. Biraz aşağı indirelim. Çok fazla şey yapmışım ben ya. Biliyorum arkadaşlar, bu Kevin'in kafası biraz fazla yukarıda oldu ama bunun nedeni neydi adı? Bunun nedeni arkadaşlar, heykeli yaparken tahta bloğunu tam altına koymam lazım. Şimdi bunun tekrardan boyunu uzatıyorum.
Şimdi buradan bir kahverengi rengi alacağız. Şimdi buraya tıkladım. Bunu alıyorum hadi. Böyle böyle. Tamam, biliyorum. Bunun gözünün, kollarının rengi falan bir değişti. Ama bunun da böyle olması gerekiyordu zaten. Şimdi Kevin 1545 heykelinin son hali arkadaşlar. Yani bence gayet güzel bir heykel oldu. Şimdi buradan çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. Son bir de Kevin 1545'in kılıcını yapacağım. Bu kılıcını da yaptıktan sonra videoyu kapatacağım çünkü video bayağı bir uzadı. Bu şimdilik part 1 olsun. Part 2'yi de şöyle yapalım. Kevin 1545, pardon yanlış oldu. Işınlanma kılıcı. Evet, bunu böyle yapıyoruz. K 1545 I, yok pardon olmuyor ya. I K diyelim. 2. Tamam, şimdilik böyle yaptık, daha iyi oldu. Şimdi dayanıklılığı kırılması zor oluyor diye böyle yapacağım ben. Saldırı hasarı 1. Şöyle yaptık. Tarif kapat. Şimdi işlevleri kullanın diyor ya arkadaşlar. Buna tıklayın. Bir de silah vuruşu etkinliği tetikleyicisi. Buradaki oka basın. Şimdi burada fonksiyonlar yanında düzenlemeye basın. Bunu silelim. Şimdi buraya K1545 İK diyoruz. Şimdi buraya ışınlanma kodu gireceğiz. Doğru. Slash yok burada. TP S 15 diyelim. Arkadaşlar bu yazdığım komut sayesinde karakterimiz kılıçla beraber 15 blok öteye ışınlanabilir. Gayet güzel bir kılıç oldu. Şimdi bunu böyle yapıyoruz. Bunu da böyle yapalım. Alta da koyalım. Ortaya 3. Bu da sonuncusu. Allah ne oldu be?
Ne oldu ya? Arkadaşlar benim telefonum gitti gene. Ha, direkt uygulamadan ayrıldım. Ne oldu anlamadım. Bir anda uygulamadan ayrıldım. Çok değişik. Yok, sadece kitap burada. Kılıç yok. Şunu silelim. Kılıcı tekrar vereceğim arkadaşlar. Ben kılıcı vereyim, hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar, birkaç dakikalık şeyin ardından geri geldim. Bu kitaba basıyoruz. Bakın burada TPET 15 diyor. Yani bu komut ne işe yarıyor MAM uygulamasında? Kevin'in kılıcının 15 blok öteye ışınlanmasını sağlıyor. Kevin'in kılıcına tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ben böyle şeyler yaptım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben olumlamaz diye böyle yaptım. Arkadaşlar bu şimdilik Kevin 1545 modu nasıl yapılır V1'in part 1'iydi. Part 2'si yarın gelecektir. Hoşçakalın. Bay bay. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biraz rahatsızlığım var zaten. Hoşçakalın. Bay bay.